Zor zamanda hakkı söylemektir hakkı söylemek. Hakkı söylemek, ölülerin üstünde tepinmek değildir. yirmi sekiz Şubat'ı bugün eleştirmek değildir hakkı söylemek. yirmi sekiz Şubat'ı yirmi sekiz Şubat günlerinde eleştirip bedelini de ödemektir. Hapislere de girmektir. O gün onlara hakkı söyledim. Onlar memnun olmadılar. Gülencilere hakkı söyledim. Onlar hiç memnun olmadılar. Beni Selam Tevhid davasına soktular. Beni terör örgütü içinde yargılamaya kalktılar. Ve çoluğumu, çocuğumu, eşimi, oğlumu, kızımı, telefonlarımın tamamını, yani ev telefonumu, cep telefonumu, sıcak takip, canlı takip, ortam dinlemesi hepsini de yaptılar. Ondan sonra ne yaptılar? Şimdi de bunlar. Dolayısıyla bu anlamda hakkı söylemeseydim, sussaydım eğer, ben de bugün pastadan pay alanlar gibi pay alırdım. Almayı bilirdim. Ama Allah'a bakacak yüzüm olmaz. Hakkı söylediğim için sitem edenler, hakkı söylemeseydim demek ki alkışlayacaklardı. İktidarlar değişir, siyasetler değişir, partiler değişir. Hatta bugün var yarın yokturlar. Ama ilke değişmez, değişmemeli. Biz o ilkeler için inandık. Biz o ilkelere inandık. Eğer iman insana ilke vermeyecekse, şahsiyet vermeyecekse, dik duruş vermeyecekse ne verecek? O imanın çöp kuyuğundan ne işe yarar? At çöpe. Zulüm ondansa tu kaka olsun, zulüm bizdense e vardır bir hikmet. Öyle mi diyelim? Yolsuzluğu onlar yaparsa, efendim tu kaka olsun ama bizimkiler yaparsa e vardır bir bildikleri mi diyelim? Sümen altı mı edelim? Suskunlukla mı karşılayalım? O zaman bizim öğretmenimiz kim olmuş olur?
Düşmanımız.
Eyvah.